TUBİTAK Bilim Fuarı için hazırladığımız Çekil Yolumdan isimli bu projede amacımız İngilizce kelimelerin Türkçe anlamlarını ve telaffuzlarını daha kalıcı bir şekilde öğrenilmesini sağlamak. Projemizde kağıt bardaklar, karton, çeşitli resimler ve yapıştırıcı kullanarak tasarladık. Oyunumuz üçer kişilik iki ekiple iki farklı şekilde oynanabilmektedir. Oyunumuzda şimdilik 9'ar kelimeden oluşan 4 kategori bulunmaktadır.
Bu oyun şeklinde bardağı masanın kenarına koyan oyuncu alttan vurarak bardağı dik bir şekilde durdurmaya çalışır. Bardağı dik durdurunca İngilizce kelimelerin yazılı olduğu bir kart çeker. Karttaki kelimeye ait resmin üstüne bardağı koyar. Sıra diğer ekip üyesine geçer. Bu şekilde en çok bardak yerleştiren ekip oyunu kazanır.
Bu oyun şeklinde zeminimizde resim olmayan 9 karelik bir tablo bulunur. Bardağı dik çevirmeyi başaran oyuncu bir kart çeker. Karttaki İngilizce kelime Türkçesinin olduğu bardağı bularak zeminini istediği yere koyar. Sıra diğer ekip üyesine geçer. Amacımız bardağı yan yana ya da çapraz olarak üçlü yapabilmektedir. Ayrıca karşı ekibi üçlü yapması da engelleyecek şekilde bardağı koymaktadır. İlk üç yapan kazanır.